Efendim haftanın bu ilk programında sesimizin ve görüntümüzün ulaştığı tüm dostlarımıza merhabalar. Efendim bugün e, değerli bir konuğum var. Doktor Halil Çil Beyefendi. Çocuk ve Biz'de konuğumuz. Efendim bugün Hazreti Ömer'i konuşacağız. Kendisinin çok kıymetli bir kitabı var. Çok güzel bir çalışması var. Ömer'ini Arayan Yüzyıl. Bunun üzerinden yola çıkarak Hazreti Ömer'in efendim e, Müslüman olmadan önceki ve Müslüman olduktan sonraki halini, Hazreti Ömer'in adaletini konuşacağız. Evet, din ve inanış olarak putperestliğin hakim oldu. Ahlaki olguların tam bir kaba kuvvet göster- ve gösterişe dönüştüğü, kadının bir meta olarak görüldüğü, tam bir kaos içinde yaşayan bir topluma Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın getirdiği mesajlarla tüm insanlığa yeni bir kimlik, kişilik ve zihniyet kazandırmıştır. Müslüman insan modeli yetiştirmiştir. Yani inançlı, dürüst, çalışkan ve üretken, güzel ahlaklı. İşte Hazreti Ömer bunlardan biridir. İnsanlık tarihinde tarihin akışına yön veren, ışık tutan mümtaz şahsiyetlerden biridir Hazreti Ömer. O peygamber ocağında yetişmiştir. Dini kurumsal devlet gücüne kavuşturmuş, medeniyetin temelini oluşturan etmenlerin ortaya çıkmasını sağlamıştır. Siyasi, sosyal alanda kısa zamanda önemli işler yapmış Hazreti Ömer. Efendim halifelik döneminde İslam, Arabistan sınırları dışındaki ülkelere yayılmış, Mısır, Suriye, İran, Irak Müslüman eyaleti haline gelmiş. O devirde ender olan okuma yazma bilen insanlardan biridir Hazreti Ömer. Zeki, çalışkan, girişimci, sportif. Bu birkaç kelime elbette ki Hazreti Ömer'i anlatmaya yetmez. Evet, biz e, Halil Çil Beyefendi'den Hazreti Ömer'i dinleyeceğiz. Hazreti Ömer'in insanlığa verdiği önemi, aileye verdiği önemi, kadına ve çocuğa verdiği önemi. İslam'dan önceki Hazreti Ömer'le Müslüman olduktan, özellikle halife olduktan sonraki Hazreti Ömer'in o celalli, o heybetli Hazreti Ömer'in hanımının bağırması karşısında bile susmasının naifliğini konuşacağız. Evet Halil Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Gerçekten çok güzel bir çalışma. Dün gece oturdum, bugün sizinle program yapacağımız için Hazreti Ömer'i çok da merak ettiğim için. Biliyoruz Hazreti Ömer'i biraz kulaktan dolma, biraz siyer kitaplarından biliyoruz ama bu çok kapsamlı bir çalışmaydı.
Hı hı.
Benim için çok da güzel oldu. Dostlarımız da faydalanacaktır ümidindeyim bugün. Öncelikle sizi bir tanıyalım. Tanıyanımız tanıyor zaten. Dost T V'nin müdavim yüzlerindensiniz, program yapıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Ama bu konu çerçevesinde bir kez daha tanısak sizi.
Ee, aslında tabii Dost T V'nin e, çok eski e, programcılarından bir tanesi. Radyo zamanlarından itibaren muhtelif e, çap ve ebatta programlar yapmaya çalıştık. Ankara İlahiyat mezunuyum ve Ankara İlahiyat'ta master ve doktoramı yaptım. Bu kitap da zaten benim doktora tezimin gözden geçirilmiş halidir. Yani aslında akademik bir çalışma.
Evet.
Ee, tabii bir insan hani programlarda kendinden nasıl bahsedebilir açıkçası e, çok aşina olduğum bir konu değil. E, Resmi bir kurumda çalışıyorum e, ve bu bağlamda, özellikle akademik bağlamda e, çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. İşte makaleler e, yazmaya devam ediyoruz inşallah. E, Başka kitap projelerimiz de var. E, Onları da ilerleyen zamanlarda hayata geçirmeye çalışacağız.
Maşallah. Yine sahabelerle alakalı mı?
E, Tarihle alakalı tabii, yani İslam tarihiyle alakalı olacak.
Tarihle, İslam tarihiyle alakalı. Evet, dediğim gibi Halil Bey, Hazreti Ömer celalli bir insan. Ömer Faruk ismi çerçevesinde heybetli, celalli, iri yarı,
E, sportif diyelim biz ona.
kendini gösteren spor. Evet, sizden dinleyelim mi?
E, hı hı.
Ee, Hazreti Ömer İslam'dan önce nasıldı? Hazreti Ömer deyince akla ne gelir?
Şimdi Hazreti Ömer ilginç bir insan. E, bir kere çok yönlü e, bir insan.
Hı hı.
Ve de o zamanki ortama göre kendini çok geliştirmiş bir insan. Çok sonraları, tabii çok sonraları Müslüman oluyor.
Ender okuma yazma bilen değil mi insanlardan biri? Hı hı.
E, ve hatta kendisi geç Müslüman olmasından dolayı çok hayıflanmıştır. Çünkü Müslüman oluncaya kadar, o zamana kadar Müslüman olanlara işkenceler yapmıştır. Onları pataklamıştır, dövmüştür. Yani o zamanki Mekke toplumu hangi şeyleri söylediyse, hangi ambargoları uyguladıysa Hazreti Ömer de bunu o zaman uygulamıştır. Zaten Müslüman olması da bu beyanda değerlendirildiğinde ilginçtir. Özellikle kendi işte kız kardeşinin ve eniştesinin Müslüman olması ve onun öncesinde de Hazreti Peygamber'i öldürmek üzere yola çıkması gibi değişik Müslüman olma rivayetleri var. Şimdi her olayları baktığımızda, değerlendirdiğimizde şu noktalar ortaya çıkıyor. Şimdi Hazreti Ömer Müslüman olması olayında bile sorgulayan bir insan. Yani cahiliye dönemi dediğimiz zamanda da sorgulayan bir insan. Çünkü şüpheye düşmüş. Mekke devletinin o zamanki toplumun gidişatı konusunda kafasında sorular oluşmuş ki gizli gizli Hazreti Peygamber'i dinliyor. Hem açılamıyor kendisine çünkü düşman taraflar birbirlerine, Mekke toplumu çok katı bu konuda.
Evet.
Ve gizlice işte bir gün şöyle bir olay da zikredilir ki bu Müslüman olması yönünde bana daha kuvvetli geliyor rivayet olarak.
E, kendisinin işte içki meclisinde takıldığı arkadaşları var ve böyle takıldıkları yerler var. İşte bir gün niyetleniyor, diyor ki işte ben arkadaşlarımla içki içeyim. Ee, işte bulundukları, her zaman toplandıkları meclise gidiyor. Fakat kimseyi bulamıyor. Daha sonra işte filanca yere gideyim diyor, oraya bakayım. Orada da bulamıyor. İşte en son diyor ki bari diyor Kabe'ye gideyim, tavaf edeyim. Çünkü o zamanki Mekke toplumunda böyle ilginç şeyler var. Yani hem e, her türlü melanetleri işlerler, aynı zamanda gidip Kabe'de de tavaf ederler. Yani çok ilginç, birbirine zıt e, kavramlar. Ve daha sonra tavaf etmeye gittiğinde görüyor ki Hazreti Peygamber orada namaz kılıyor, dua ediyor.
Şimdi o zaman Kabe'de onlar onların inanışlarına göre de putperestliğe mi tavaf ediyor?
Tabii. Şimdi onlar orada putlar var. E, Kabe'nin içerisinde bildiğiniz gibi birçok e, her kabilenin e, kendi putları var.
Evet. Hı hı.
Ve her kabile kendi putlarına e, işte bir takım şeyler yapıyorlar. Tavaf zaten çok eskidir.
Evet, evet.
E, o zamanki toplumda da bilinen bir şey.
Evet.
E, fakat günümüz manasında e, yapılmıyor. Mesela çıplak tavaflar e, yapılıyor. Çok uygun olmayan şekillerde.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kıblesi Kabe değil o sırada.
Değil.
Değil mi?
Tabii. Şimdi e, o, o sıra diyor ki ben bu sefer diyor işte Muhammed'i dinleyeceğim diyor. Bakalım ne diyor. Yani biz buna düşmanız ama en azından bir dinleyelim bakalım ne diyor. Demek ki kafasında sorular var.
Hı hı.
Ve daha sonra e, kendi içinden bir takım sorular geçiriyor. İşte diyor ki o bir mecnundur. E, Hazreti Peygamber'in okuduğu ayet ona cevap veriyor. O bir mecnun değildir. E, ondan sonra o bir şairdir. Ayet gene cevap veriyor. Yani o bir şair değildir. Çünkü tam denk geliyor böyle Hazreti Peygamber'in okuduğu yerle, ayetlerle Hazreti Ömer'in kafasındaki sorular birbirine denk geliyor. Ve işte o bir kahindir. Ayet yine aynı şekilde cevap veriyor. Ve artık o tamam diyor. Evet, yani bu gerçekten peygamberdir e, diyor ve daha sonra tabii hemen e, gidip yanına Müslüman olma kararını açıklamıyor.
Çok ilginç değil mi?
Hazreti Peygamber daha sonra kalkıyor, Kabe'den çıkıyor, evine doğru yol almaya başlıyor. O sıra onu takip ediyor. Ve Hazreti Peygamber endişeleniyor. Çünkü Hazreti Ömer'in yapısını biliyor.
Hı hı.
Hazreti Ömer'in Müslüman olması için de dua edendir Hazreti Peygamber. Çünkü onun kıymetini biliyor, yapısını biliyor. Ve kendisini takip ettiğini görünce biraz da endişeleniyor. İşte Ömer diyor, niye takip ediyorsun? Yani derdin nedir? Ve o, o sıra ondan sonra niyetini açıklıyor. Ben diyor Müslüman olmaya karar verdim. Çünkü kafamdaki sorulara cevaplar buldum. Ve daha sonra da Müslüman oluyor. Bir diğer rivayette işte eniştesi ve <clears throat> ablasının, kız kardeşinin Müslüman olması neticesinde olan olayı tüm izleyenlerimiz hatırlayacaktır. Şimdi burada önemli olan noktalar şunlar. Yani bu tarihi rivayetlerdeki olayları birçok insanlar zaten biliyorlar.
Mesele burada rivayetleri okuma metodu. Şimdi bu olayda bir tanesi şu: Hazreti Ömer bir kere sorgulayan bir insan.
Evet.
Yani sistemi sorgulayan bir insan ki bu o zamanki Mekke toplumunda çoğu insanın yapamadığı bir şey. Çünkü sistemden besleniyor bunlar aynı zamanda. Yani sistem bunları besliyor, bunlar sistemi besliyorlar. Sistemi istedikleri gibi düzenleyebiliyorlar, kendi çıkarları doğrultusunda kullanabiliyorlar. Ki Hazreti Ömer de o zamanki Mekke devletinin ileri gelenlerinden. Çünkü e, o Mekke site devleti dediğimiz devletin dış ilişkilerine bakıyor, elçiliklere bakıyor ve o bir yere elçi olarak gidileceği zaman Hazreti Ömer gönderiliyor. E ki kaldı ki yani yabancı heyetlerle, kabilelerle dış ilişkilere girmek öyle sıradan insanların yapabileceği bir şey değil.
O derece donanımlı, kabiliyetli biri.
Ya bir kere çok büyük ihtimal Arapça dışında başka dilleri biliyor.
Hı hı.
Ee, yine mesela işte tarihi kaynaklarda geçer. O zamanki toplumda yaklaşık bir on beş kişinin okuma yazma bildiği bilgisi vardır. Ve bu on beş kişiden biri de Hazreti Ömer'dir.
O kadar az sayıda biliniyor.
Yani toplumu düşündüğünüzde, Mekke'yi düşündüğünüzde e, bu on beş kişinin önemi daha da anlaşılıyor.
Evet.
Ve e, eminim ki yani benim kanaatim odur ki Hazreti Peygamber onun bu özelliklerini gördüğü içindir ki e, onun Müslüman olması için dua etmiştir.
Evet.
Yani hani Müslüman olması için dua ettiği ender kişilerden biridir e, Hazreti Ömer. Hani bunun karşılığında Ebu Cehil için de dua etmiştir ama onun duası tabii ki Hazreti Ömer için e, kabul olmuştur e, der tarihçiler. Şimdi e, bu bağlamda e, Hazreti Ömer tabii cahiliye döneminin o katı kuralları içerisinde kalmıyor. E, kendini geliştiriyor ve işte okuma yazma bilmesi bir tarafa, işte elçilik e, görevine getirilmesi ve bunun yanında da ticaretle de e, meşgul e, ve ticarette de oldukça başarılı ve daha sonrası kendi e, söylemlerinden bunu çıkarıyoruz. Ticarete gittiği bölgelerde sadece ticaretle meşgul olmadığını anlıyoruz. Özellikle bu dış ilişkiler bağlamında bir takım e, ilişkilere girdiğini görüyoruz. E, bu elçilik çünkü öyle sıradan bir sefirlik, sıradan bir olay değil. Yani o zamanki toplumu da düşündüğümüzde e, bunun önemi daha da anlaşılıyor.
Evet. Tam donanımlı bir insan, çok da kabiliyetli bir insan. Böyle bir insanın İslam'la şereflenmesi gerçekten o zaman e, Allah'ın Resulü için e, çok güzel bir arkadaşlık olmuş.
Hazreti Peygamber çok seviniyor tabii e, onun Müslüman olmasından sonra ve tabii onun Müslüman olması İslam tarihinde aslında yeni bir sayfa açıyor. Hazreti Ömer'in Müslüman olmasına kadar İslam daveti gizli olarak yapılıyor.
Evet, öyle bir öyle bir ilginç tarafı da var bunun.
Erkam'ın evinde, Darül Erkam'da gizli olarak toplanıyorlar.
Evet. Hı hı, hı hı.
İşte Hazreti Peygamber'in eşliğinde, işte Hazreti Peygamber inen ayetleri oradakilere tebliğ ediyor, işte dualar yapıyorlar.
Hı hı.
Ve Hazreti Ömer Müslüman olduktan sonra işte yine Erkam'ın evine gidiyorlar ve orada hemen tekrar bu sefer bu gizli olmasını sorguluyor. Diyor ki biz hak bir din değil miyiz? Hak diniz. O zaman niye gizli yapıyoruz bu işi?
Evet.
Yani biz bu işi herkese açıklamak zorundayız. Hazreti Peygamber önce karşı çıkıyor. Biz azız Ömer diyor. Güç olarak azız, sayı olarak azız. Ee, tabii Hazreti Peygamber'in bu, bu şekilde davranması normaldir. Çünkü büyük bir sorumluluk altında. Ee, yeni bir din ortaya çıkıyor, filizlenmeye başlıyor.
Evet. Hı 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 hı.
Ama Hazreti Ömer durduramıyor tabii ki. Yani diyor siz diyor açıklasanız da açıklamasanız da ben diyor Kabe'ye gideceğim. Müslüman olduğum herkese haykıracağım. Yani yerinde duramıyor. Çok heyecanlı bir insan ve o zamana kadar kaybettiği zamanı da telafi etmeye çalışan bir insan.
Evet. Çok da cesaretli bir insan.
E tabi zaten onun bu cesaretinden dolayı e, hicret esnasında mesela Hazreti Ali'nin sözüdür bu ki Hazreti Ali'yi biz hepimiz e, büyük kahraman e, olarak biliriz. Öyledir zaten. E, şecaat kahramanı deriz Hazreti Ali için.
Evet.
E, Hazreti Ali'nin e, şöyle bir sözü vardır. Der ki hicret esnasında işte Mekke'den Medine'ye büyük hicret esnasında diyor herkes gizli hicret etti. Ama diyor Ömer hariç.
Evet.
Ömer çıktı işte Kabe'ye. Orada herkes toplanmış vaziyette. Zaten o zaman Kabe bir merkez hükmünde. Yani bir derdi olan, bir tasası olan herkes oraya toplanıyor. Orada işte konuşuyorlar, ediyorlar. Hazreti Ömer e, ilanat yapıyor. Diyor ki işte ben diyor hicret edeceğim. Hani diyor cesaret olan varsa beni diyor vadide karşılasın.
Müthiş bir cesaret.
Ve ondan sonra gidiyor tabii. Yani kimse de karşısına çıkmıyor. Ee, Hazreti Ali bile buna şaşırıyor.
Yani hicret ettirecek kadar baskı yapmış bir millete, bir topluluğa ben gidiyorum ama sizden korkarak gitmiyorum.
Yani çünkü kaldı ki e, kendisi zaten daha öncesinde e, özellikle bu yeni dine girmiş olan e, Müslümanlara baskı uygulayan bir insan. Daha öncesinde mesela bir Habeşistan hicreti vardır. Habeşistan hicreti esnasında e, işte bir kadıncağız hazırlık yapıyor ve o sıra Hazreti Ömer onu görüyor ki kadınlar çok çekiniyorlar kendisinden tabii, çünkü bir de baskı uygulayan bir insan, şiddet uygulayan bir insan ve bizzat dövüyor.
Şiddet derken
Hani o zaman Müslüman olmadan önce e, köleleri, zayıf insanları, yeni Müslüman olanları dinden caydırmak için e, Mekke devletinin genel politikası olarak bir sindirme, bir caydırma politikası olarak tüm yöntemler uygulanıyor.
hı, hı, evet, hı hı, hı hı. Hı. Evet.
Ya bunun içerisinde işkence de var.
Evet.
E, bu bağlamda şehit olan e, sahabiler var mesela, ilk şehitler.
E, kadın kadına Hazreti Ömer biraz acıyor sanırım. İşte onunla biraz sohbet ediyor. İşte ve daha sonra o gittikten sonra kadın yanındakine diyor ki Ömer diyor galiba Müslüman olacak. Hani bize yumuşak davrandı. Hani bize sert davranmadı, bizi ne bileyim itelemedi, kakalamadı. Kadın şaşırıyor çünkü buna ve o galiba diyor Müslüman olacak diyor. Onun kalbi yumuşamış diyor. Diğeri de ona ilginç bir cevap veriyor tabii ki. Diyor ki e, babasının adı Hattab. E, Hattab'ın diyor eşeğe Müslüman olur, o Müslüman olmaz.
O kadar katı görülüyor, öyle biliniyormuş.
Çok katı çünkü, çok tavizsiz.
Hmm.
Ve e, tabii o olay gerçekten kadının hissettiği tarzda da oluyor. Daha sonra zaten e, Müslüman oluyor. Demek ki kafasında şüpheler ta o zamandan itibaren e, şekillenmeye başlamış.
Evet. Şimdi ben e, Hazreti Hamza ile Hazreti Ömer'in Müslüman oluşu gerçekten çok taze, çok iyi, yeni bir kan.
Birbirine çok yakın zaten.
Çok yakın değil mi?
Evet.
Önce Hazreti Ömer, sonra mı Hazreti?
Yok, Hazreti Hamza daha önce Müslüman oluyor ama aralarında çok az bir zaman var.
Daha önce.
Hatta onların ard arda Müslüman olması e, Mekke ileri gelenlerini endişelendiriyor.
Evet, her ikisi de cesaretli.
Çünkü onlar Mekke'nin ileri gelenleri e, ve kendi kabilelerinin de ileri gelenleri ve kendilerini geliştirmiş insanlar ve çok cesur insanlar.
Evet.
Şimdi bu cesur insanların, güçlü insanların Müslüman olması e, diğerlerini endişelendiriyor.
Evet. Evet. Evet, e, ne kadar doğru bilmiyoruz ama yine bize rivayet edilen e, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ait olan bir söz var ki eğer benden sonra peygamber gelseydi Hazreti Ömer, Ömer peygamber olurdu diye.
Doğru, o rivayet var, kaynaklarda geçiyor, hatta e, biz onun kaynağını da belirttik. E, o aslında Hazreti Peygamber'in Hazreti Ömer'e verdiği değeri gösteriyor.
Evet, gösteriyor.
Çünkü böyle bir şey zaten mümkün değil.
Hı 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 hı.
O zaten son peygamber olduğunu biliyor.
Hı hı.
Zaten o sözde de şayet diyor peygamberlik devam etseydi, etmiş olsaydı e, benden sonra e, Hazreti Ömer peygamber olurdu.
Hı hı. Etseydi. Hı hı. Bu liyakatta demek istiyor.
Yani çünkü bu öyle hani birisini kuru kuru övmek için söylenen bir söz değil. O dediğim gibi yani hem kişisel bağlamda hem toplumsal bağlamda kendini müthiş derecede geliştirmiş bir insan, çok yönlü bir insan ve çok zeki bir insan. Bazı konuşmalarına, özellikle e, halifeliği zamandaki bazı konuşmalarına bakıyoruz. Mesela işte İslam tarihinin temel kaynaklarından Taberi vardır. Taberi de bir onun bir vaazını zikreder. Şimdi vaaz çok uzun. Ve bu uzun vaazı bir de şifaen verdiğini düşünün.
Yani çünkü bir kağıda yazma yok. O çıkıyor ve hutbeye çıkıyor. O sıra ne söyleyecekse hepsini söylüyor. Ve o kadar veciz bir şekilde söylüyor ki tüm meselelere değiniyor. Ve bu da bize tarihi kaynaklar vasıtasıyla geliyor. Yani bir de onun başka bir yönü daha var. Aynı zamanda bu özellikle cahiliye döneminden gelen bir de hitabet gücü. Özellikle Mekke döneminde, Mekke dönemi zaten e, tamamen ticari şekilde geçinen bir toplum. Yani ticaretin çok güçlü olduğu bir toplum. Çünkü e, Mekke günümüzde de olduğu gibi e, tarıma elverişli bir yer değil.
Evet. Hı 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 hı.
Kurak bir yer, çok sıcak bir yer. E, suların da çok olmadığı bir yer. Mesela Medine ona nispetle daha elverişli ve o toplumda ticaret çok gelişmiş. İşte Hazreti Ömer'in de zaten geliştiren yönlerinden biri o. Ticari e, vasıtayla değişik bölgelere, değişik mıntıkalara seyahatleri oluyor. Ve o zamanki panayırlarda, kurulan panayırlarda e, hitap ediyor.
Hı hı.
Ve halka hitap ediyor. İşte o hitabet içerisinde çok değişik unsurlar da var. E, bu bir gösteri. Yani bir gösteri mahiyetinde bunu yapıyorlar. Yine bir gösteri mahiyetinde yaptığı şeylerden biri de güreşmektir. Panayırlarda özellikle e, kabilelerin böyle kahramanlarıyla, büyük güreşçileriyle güreşir ve yani rivayetler tabii tabii yani Müslüman olmadan önceki dönemde e, bu yönleri üzerinde oldukça duruyor.
Evet. Müşrik olduğu dönemde. Hı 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 hı. Gerçi Müslüman olduktan sonra da e, ata çok meraklı. Zaten e, binek olarak at var.
Evet.
E, ama şiire, beli konuşmaya, onun istidadı, kabiliyeti güreşmeye devam etmiş mi?
Hı hı hı. Güreşmeye devam ediyor ama tabii çok sık değil. E, fakat şunu anlıyoruz, yani bu o fiziki yapısında e, kimi sportif faaliyetlerinin de etkisini görüyoruz.
Hı. Evet.
Yani çünkü çok e, hareketli bir insan ve günü tabiri caizse yirmi dört saatten fazla yaşayan bir insan ve e, tabi bu kadar ağır tempoya vücut nasıl dayanabilir?
Evet. Hı hı.
Demek ki çok güçlü bir bünye. E, o bünyenin de güçlü kalması bir takım e, işte böyle hareketler, güreştir, e, işte yürümedir, bir takım ata binmedir. E, bunları yaptığına şahit oluyoruz.
Evet. Evet değerli dostlar, Doktor Halit Çil Beyefendi ile olan birlikteliğimiz devam edecek ikinci bölümde. Şimdi bir aramız var. Efendim aramızdan sonra Halit Çil Beyefendi ile Hazreti Ömer'in özellikle aileye, kadına ve çocuğa verdiği öneminin üzerinde biraz daha duracağız efendim. Şimdi bir aramız.